Abrakadabra. Bugün sizlerle sesle terapi hakkında konuşacağız. Hatta videonun sonunda sizlere bir sesle terapi yöntemi göstereceğim. Gün içerisinde sabah uyandığımız andan gece yatana kadar çok sesli, çok çeşitli seslerle bir arada yaşamaktayız. Ve bu sesler o kadar normalleşmiş ki bize farkına bile varmıyoruz. Duymuyoruz bile o sesleri bazen. Oysa ki bu seslerin hem enerji bedenimiz, yani aura dediğimiz enerji bedenimiz üzerine olumlu ve olumsuz etkileri olabilmekte, hem de fizik bedenimiz üzerinde olumlu ve olumsuz etkileri olabilmekte. Ve hatta bu ses titreşimleriyle auramıza zarar vererek bizleri hipnoz etkisi altına alabilecekleri, kolektiften gelen hipnoz etkisi altında bizlere istedikleri telkinleri de yükleyebilmektedirler. Düzenli sesler adını verdiğimiz gürültülerin fizik ve enerji bedenimiz üzerinde olumsuz etkileri olabileceği gibi ses enerjisiyle fizik ve enerji bedenimiz üzerinde olumlu bir etki de meydana getirebiliriz. Ağzımızdan çıkan her kelimenin, her harfin, düşüncemizi de söylüyorum ve organlarımızın da farklı farklı titreşimleri vardır ki bugün biz sadece sesi konuşacağız. Bu titreşimlerin bir titreşim yayıyoruz ya seslerimizle, ağzımızdan çıkan her kelime ve sesle, bu titreşimlerin de bir de enerjisi vardır. Bu titreşimlerin özellikleri belli bir kurala bağlı olarak bir araya getirildiğinde bünyemiz üzerinde ve enerji bedenimiz üzerinde çeşitli değişiklikler yapılabilmektedir. Abrakadabra'da olduğu gibi, açıl susam açılda olduğu gibi bazı kelimelere de bazı enerjiler yüklenebilmektedir. Bu da geçmişte de biliniyordu, şu anda da her türlü biliniyor. Tüm inanç sistemlerinde karşımıza çıkan dua, ilahi, zikir, mantraların kullanılış amacı da bu seslerin meydana getirdiği etkilerden yararlanabilmek içindir. Etnoloji ve teozofi araştırmacıları da buna majik uygulama olarak, bunlara majik uygulama olarak ele almaktadır ve hatta buna ses majisi adını vermektedir. Birçok araştırmacı da Adolf Hitler'in ses majisiyle insanları etkisi altına alarak onları hipnoz ettiğini, istediklerini yaptırabildiği söylenmektedir. Peki seslerin gücünden biz nasıl faydalanabiliriz?
Bir kere hiç kimse tarafından rahatsız edilmeyeceğimiz bir odaya geçeceğiz. Bugün bu ses majisinden diyeceğim ama olumlu şekilde faydalanacağız biz bugün. Hiç kimse tarafından rahatsız edilmeyeceğimiz bir odaya geçiyoruz. İyi havalandırılmış olması gerekiyor. Bedenimizin rahat olması gerekiyor. Dik bir şekilde oturacağız ve rahat kıyafetler olacak üzerimizde. Günün o hani dışarıdaki bizi kaosa, işte düşük titreşimli duygulara sürükleyen o bütün duygu ve düşünceleri bir kenara bırakıyoruz ve bedenimize, ruhumuza huzuru, dengeyi ve ahengi getirecek olan, ayrıca bu yapmış olduğumuz ses titreşimleriyle iç organlarımıza da masaj etkisi yaratarak böyle sakin, dingin bir gün geçirmiş oluyoruz. Sabahları önereceğim ben size bu yöntemi. Sabahları yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Gününüzü daha olumlu, daha farkındalıklı geçirmenizi sağlayacaktır. A sesiyle çalışacağız bugün. E, O, U, O, Om ve I. Bu 5-6 sesle çalışacağız. Nasıl yapacağız bunu? Derin bir nefes çekeceğiz ve sesimiz bitene kadar, nefesimiz bitene kadar A sesini çıkarıyorsak bunu 3 defa tekrarlayacağız. Bir tane göstereceğim size. Rahat geçtik, rahat bir odaya geçtik. İçerisi iyi havalandırılmış, sakin, sessiz ve sesimizi kendimiz duyacağımız şekilde de olabilir. Bağıra bağıra da yapabilirsiniz. Derince bir nefes çekiyoruz. Kendimizdeyiz, bedenimizdeyiz. Önce birkaç nefeste kendi bedenimize gelelim. An farkındalığımızı, beden farkındalığımızı artıralım. Nefes yaptıktan sonra şimdi derin bir nefes çekiyorum. <laughs> Bu sesi ellerinizle, bedeninizde ya da etrafınıza yaydığı titreşimi hissederek de yapabilirsiniz. 3 defa tekrarlıyorsunuz. Nefes çek, a, nefes çek, a, nefesin bitti. Tekrar çek, a, 3 defa yaptık. Sonra tekrar nefes çektik. E, bu boğazımız için. Çek nefes, e, çek nefes, e.
Sonra çek nefes, O, çek nefes, O, çek nefes, O. 3 defa da bunu. Sonra tekrardan çek nefes, sadece O, O, çek nefes, O. 3 defa da bunu yapıyoruz. Sonra diğer üçlüyü de Om olarak yapıyoruz. Ve en sonda İ olarak yapıyoruz.